Merhaba, nasılsın? Umarım iyisindir. Oxford ilk 3000 kelime Part 5 ile karşındayım. B1 ve B2'den gidiyoruz. Bundan sonra bir sonraki video A1 A2'den devam edecek. En son Destroy'da kalmıştık sanırım. Buradan birazcık devam edelim istiyorum. Bu da bizim için önemli aslında. Destroy. Destroy yok etmek demek. Okay. Yok etmek, ortadan kaldırmak anlamında kullanılabilir. Destroy, tahrip etmek, imha etmek, kül etmek ya da canını okumak, harap etmek, mahvetmek, paramparça dercesine böyle mahvetmek, boşa çıkarmak anlamında da kullanılır. İfna etmek anlamında da kullanılır. Tahrip öyle düşünün. Askeriyede imha etmek, tahrip etmek olarak da çokça karşına çıkar. Mesela destroy by fire dediğimizde destroy by fire ateşle tahrip etmek olarak karşına çıkar. Destroy the family of blah blah dediğimizde artık ocağına incir ağacı dikmek olarak karşına çıkar. Destroy their friendship dediğimizde arkadaşlığı mahvetmek ne olur? Ara bozmak, arayı bozmak olarak çıkar. Destroy, for example, you destroyed my hopes dediğimde benim umudumu kırdın anlamında karşına çıkar. Mesela destroy his family dediğimde sen onun ocağına incir ağacı diktin, ocağını söndürdün olarak çıkar. Okay. Destroy the wall dediğinde duvarı yıkmak olarak görürsün. Tamam mı? Ya da destroy Ahmet's reputation dediğinde Ahmet'in neyi demiş oluruz? İtibarını zedelemek olarak karşımıza çıkacaktır. Detail. Detail bir tabii ki A1 bir kelime. Detay anlamına gelir. Detail aynı zamanda ayrıntıya girmek, özel görev vermek, detaya girmek, ayrıntılı olarak anlatmak anlamında karşına çıkar. B2 olmasının sebebi özel görev vermek falan anlamları var. Bazen o yüzden detaylandırmak anlamına falan geldiği için böyle çıkacaktır. Detail detaylandırılmış olarak çıkar. Detect, detective'den aklına gelsin. Dedektif. Okay. Detect dediğimiz şey keşfetmek, sezmek, saptamak, ortaya çıkarmak, fark etmek, tamam mı? Detect bilgisayarda kullanırsınız, algılamak anlamında çıkar. Radyoda falan rektifiye etmek, işte sinyalin varlığını tespit etmek olarak görürsün.
Demodülasyon yapmak olarak da karşına çıkabilir. Okay. Mesela detect a smell dediğimde kokuyu duymak. Okay. Detect the problem dediğimde sorunu saptamak, sorunu belirlemek. Okay. Ya da detect the crime dediğimde suçu tespit etmek olarak görürsün. And then determine, determine değil. Lütfen böyle okumuyoruz. Okay. Determine, determine dediğimde azmetmek, kararlaştırmak, belirlemek, saptamak, amaçlamak anlamında da görürsün. Tamam mı? Tanımlamak olarak daha çok çıkar. Determine tanımlanmış. Development gelişme. Ment zaten isim yapıyor. Gelişme. Diagram dediğimiz zaman bildiğiniz Türkçe'de de çok zaten karşına çıkacak olan bir durumdur. Diyagram olarak görebilirsin. Okay. And then diamond, diamond değil. Diamond olarak düşünürsen bildiğin elmastır. Şu diyagramı söyleyeyim. Grafik şema. Okay. Taslak, plan, program, grafik şema. And then devam edelim. A1'leri atlıyorum. A2'leri de atlıyorum. And difficulty. Difficult, zor. Difficulty, zorluk. Okay. Difficult, zor. Difficulty, zorluk. Dig. Dig delmek olarak çok kullanılır. Bir yeri kazmak, delmek olarak çok kullanılır. Hafriyat olarak kullanılır. Bazen kinaye, iğneleme, böyle dürtme olarak da görürüz. Toprağı çıkarıp kazıp çıkarmak olarak görürsün. Bazen bazılarından da böyle zorla bilgi almak olarak da karşına çıkabilir. Bunun ikinci, üçüncü hali dug, dug, tamam mı? Hani dict gibi değil, böyle kullanılır. Onun dışında inek öğrenci olarak da karşına çıkabilir. And başka ne var? Argo tabirde böyle sokak şeylerinde çok kullanılır. Anlamak, bir şeyden anlamak, bir şeye kulak vermek, dikkat etmek olarak görürsün. Tamam mı? Bu böyle ayrıntıya girmek. Dig in a little, dig in a little. Birazcık da ayrıntıya gireceğim. Hani kazacağım, biraz derinine ineceğim anlamında. Dig in a little. Okay, dig in a little. Okay. Böyle görürüz. Devam edelim. Direct. Direct kısmı direct ya da direct. İkisi de olur. İkisi de kullanılıyor zaten. Direct olarak anlamında Türkçe'de de var zaten bu. Kullanabiliriz. Yönlendirmek, yönetmek olarak görürsün verb halini. <clears throat> Ama doğrudan, direkt anlamında görürsün. Tamam mı? Bazen böyle postanın direkt teslim edilmesi olarak görürsün. Doğruca, dosdoğru, araçsız, işte tok sözlü falan anlamında da kullanılabilir. Directly, direkt olarak. Bu direkt bunu da görürsün zaten. Dirt, noun hali dirt, dirty, dirt, kirliliktir, pislik, kir.
Bu. Dirty, kirli. Okay. Disadvantage. Advantage iyi, avantaj. Disadvantage, dezavantaj olarak karşına çıkar. Disappointed. Disappointed, disappoint, disappointed. Hayal kırıklığına uğramış olarak karşına çıkacaktır. Tamam mı? Bir şey disappointing ise hayal kırıklığına uğratıcı, hayal kırıklığı yaratıcı. Bu da hayal kırıklığına uğramış, hüsrana uğramış, ümidi kırılmış, kırgın, bozuk, üzgün, sükût hayale uğramış bu. Tam olarak bu. Tamam mı? Böyle düşünebiliriz. Yani sen bunu I am disappointed diyebilirsin. Direkt. Bu kadar. Devam edelim. Disk. Disk bildiğiniz disklerde kullanılır. Yani bildiğiniz normal disklerde kullanılır. Daire, plak anlamında. Kompakt disklerde kullanılır. Böyle çok sıkça karşına çıkabilecek bir şey. Fren diskleri falan teknik olarak kullanımlarda çok yaygındır. Tamam mı? Böyle düşünürüz yani. Disk kayması mesela. Slipped disk falan böyle kullanılabilir. Discipline, disiplin bildiğin gibi disiplin. Discount, discount noun ve verb hali var. Gördüğün gibi indirim anlamına gelir. Discount markets vardır. İndirim, tamam mı? Discount. Tenzilat, indirim, iskonto, azaltma, ikram, ikram falan da oluyor. Yani ikram edin de alalım diyoruz ya, aynı şey yani. İskonto etmek anlamına da gelir. Bazen önemsememek anlamında da ya da ciddiye alınmayan anlamında da kullanılabilir. Bu da bizim için önemli. Tamam mı? Devam edelim. Dishonest, dishonest, dürüst olmayan. Honest, dürüst, dishonest, dürüst olmayan. Dislike, sevmemek, hoşlanmamak, hoşlanılmayan şey. Dis'i gördüğünüz zaman bazı yerlerde olumsuzluk anlamını kafada canlandıracağız arkadaşlar. Dislike, okay. Hoşlanmama, hoşlanmamak, antipati, sevmemek. Bu şekilde düşünebiliriz. Tamam mı? Bu da önemli bir konu. Dismiss, dismiss, dismiss dediğimiz şey azletmek, kovmak. Okay, class dismiss diye çok söylerlerdi bizim hocalarımız üniversitedeyken. Yani tamam, yani artık çıkabilirsiniz. Sizi serbest bırakıyorum gibi kullanılabilir. İlişiği kesmek anlamında da var. Kapı dışı etmek anlamında da var. Davayı düşürmek, reddetmek anlamında da var. Davanın reddi. En çok hukuksal terimlerde bu çok kullanılır zaten. Verb 2 bir terim. Yani dismiss dediğimiz zaman artık anımsatma. Bilgisayarda da görürsünüz. Artık bırak, son ver. Tamam mı? Askeri faaliyetlerde durdurma izni falan bu şekilde de kullanılır. Kırmızı kart göstermek olarak görürsün futbolda, oyundan atmak olarak görürsün. Birisinin aklından çıkarmak olarak görürsün, işten kovmak olarak görürsün. Yani burada çokça kullanımı olan bir kelime diyebiliriz bu konu üzerinde.
Display, play oynatmak, display gösterme. Teşhir, görüntü, ekran, sergilemek. Bazen böyle şatafat, ishar, böyle debdebe falan anlamında da çok sıkça görebileceğiniz bir kelime. Distribute, distribution, distribütör. Bak buradan aklına gelebilir. Distribute dağıtmak, distribution dağıtım. Okay. District, district kullanımına bakalım. B2 bir kelime. Gerçekten B2 olabilecek bir kelime bu da. Semt, ilçe, bölge olarak görülür. Nahiye hatta böyle olarak, sancak olarak, yöre, bucak, mahalle olarak görülür. Mıntıka olarak da görülür. Yani Birleşik Devletlere ait öyle diyeyim. Her idari birimlere böyle district derler, tamam mı? Kırsal birimlere falan böyle Britanya'da böyle district diye söylerler, tamam mı? İş bölgesi mesela Central Business District diye karşına çıkacaktır. Divide parçalamak, bölmek, bölüm. Divide. Divide böyle ikiye ayırmak, bölmek, tamam mı? İhtilaf anlamına falan da gelir. Bak noun B2'de zaten. İkiye ayırmak, bölmek bu şekilde karşına çıkacaktır. Ya pastayı ikiye böl, grubu beşe böl. Paylaştırmak anlamında da çıkar. Division bölme zaten. Direkt buradan aklına gelsin. Division, alright, bölme. Divorced ayrılmış, divorce ayrılmak, divorced ayrılmış. And then document, document bildiğin belge anlamına gelir. Bu bir doc diye yazılanlar var ya, şöyle doc nokta. Bu document, dokümandır yani belgedir. Onun dışında verb olarak B2 kanıtlamak anlamına gelir. Şimdi belge ya bu. Sonuçta document yaptığın zaman kanıtlıyorsun. Yazıyla kanıtlamak. Hatta böyle absürt bir kullanımını söyleyeyim. Dokümante etmek, belgelendirmek olarak karşına çıkacaktır. Documentary dediğimiz zaman documentary, belgesel. Okay. Documentary, belgesel. Belge sonuçta. Belgesel. Sonuçta belgelere dayanan, belgeli anlamında kullanılır. Tamam mı? Belgesel film olarak düşünürüz biz bunu ama bilgiseli gibi aklımıza gelir. Belgesel, belgeye dayandırılan şeylerdir aslında. Domestic, domestic bildiğin evcil. Okey. Yerel, evcil, böyle yerli olarak karşına çıkacaktır. Dominate, dominate bunu bilirsiniz. <laughs> Hükmetmek, dominant teyze. Tamam mı? Buradan aklınıza gelsin. Hükmetmek, hakim olmak, egemen olmak. Donate, bağışlamak. Donör zaten buradan gelir, bilirsiniz. And then doubt, doubt, doubt değil, B okunmuyor burada. Doubt, şüphe etmek ya da şüphe olarak karşına çıkar. Downwards, downwards dediğimiz şey şu.
Olumsuz yanları. Okay. Aşağıya doğru anlamına da gelir. Aşağı yönlü, düşüş yönünde böyle önceki zamandan sonrakine doğru böyle düşüş, aşağı yönlü olur. Bazen böyle olumsuz yan anlamında da kullanılır. Tamam mı? Böyle de düşünebiliriz. Okay. Hızla inmek, yüzü koyun yatmak, aşağıya doğru anlamında çok sık kullanılır. Zaten adverb. Okay. Baş aşağı falan anlamında da kullanılır. Dozen, dozen, düzine. Okay. Deste, düzine, onlarca. Dozens of soldiers, onlarca asker. Okay. Normali 12 anlamına gelse de bu şekilde kullanılır. Draft, draft yukarıda dedik değil mi? Draft, tasarı, taslak. Okay. Bu anlamda kullanılır. Bazen müsvedde anlamına da gelir. Askerlikte farklı anlamları vardır. Askerlik için hani askere alma, işte nasıl desem bu şekilde de kullanılır. Askerlikte farklı anlamları var. Onun dışında işte taslağını hazırlamak vesaire olarak görürsün. Okay. Askerlikte yine söylüyorum, farklı farklı kullanımları var. And then drag, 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 drag'la karıştırmıyoruz. Sürüklemek, okay. Sürüklemek, çekmek, kızak anlamında kullanılır. Yani drag, bu drag'la karıştırmıyoruz. Drag, okay. Dramatic, dramatic dediğimiz şey dramatik. Bildiğin dramatik olaylar. Okay. Heyecanlı, hareketli, tiyatroya ait falan böyle hani duyguları kamçılayan dediğimiz olaylar işte bu dramatic olaylar oluyor. Dressed giyinmiş olarak karşına çıkar. Drop, drop hem damla olarak görürsün. B1 noun olarak gördüğünde düşüş, düşme, iniş, eksilme olarak da karşına çıkacaktır. Biraz daha D'yi bitirelim. And drug dediğimiz şey kötü anlamdaki o uyuşturucu anlamına gelir. Drum dediğimiz şey davul olarak görürsün. Drunk içmiş, sarhoş olarak karşına çıkar. Due, due to, due dediğimiz şey eğer yana to eklersen bir şeyden dolayı, due tek böyle kendi başına vadesi dolmuş anlamına gelir. Tamam mı? Uygun, gereken, layık, ne yapayım başka, muaccel, böyle vadesi dolmuş olarak da kullanılabilir. Okay, bu da bizim için önemli. Dust, bunun bir sürü anlamı var. Dust dediğimiz şey hem tozutmak, hem toz almak, hem de toz anlamına gelir. Duty görevdir zaten. Burada da bitirelim. Okay. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına yazabilirsiniz. Abone olmayı da lütfen unutmayın. İyi çalışmalar.